Erkan Özerman hakkındaki taciz iddiaları devam ediyor. İkinci sayfaya katılan eski yarışmacılar Erkan Özerman'ın tacizine uğradıklarını ve yaşadıklarını anlatmaya devam ediyor. Erkan Özerman otuz dördüncü Best Model erkek yarışmacılarına masaj yapma karşılığı ödül vaat ettiği yönünde ahlaksız teklifte bulunduğu iddialarıyla gündemde. T V sekizde yayınlanan Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programına katılan yarışmacılar günlerdir iddialarını sürdürüyor. Programa bugün katılan konuklardan biri, "Boxer'ımı açmaya çalıştı, ne yapıyorsun dedim ben" ifadelerini kullandı. Başka bir yarışmacıysa Erkan Özerman'ın "Sende doğulu fiziği var, üst tarafına bayıldım, otelde yer ayırtacağım, aşağı tarafını görmek için sabırsızlanıyorum" dediğini iddia etti. Erkan Özerman dün katıldığı programda iddiaları yalanlarken yarışmada Best Smile ödülü alan Elmas Yıldız isimli yarışmacının iki iş adamının desteğini aldığını, bu iş adamlarının da Yıldız'ın iyi bir derece alamadığı için çıldırdığını ve bu yüzden organize olarak bu iddiaları ve iftiraları ortaya attıklarını söylemişti.